Yanımda çok sevgili arkadaşım astrolog Pınar Yıldırım var.
20 Kasım'da etkili bir akrep yeni ayı var. Koynumda yılan beslemişim de dedirtecek çoğu insana. Çünkü yakın arkadaştan gelen kazıkları da yiyecekler.
Peki ülkeyi nasıl etkileyecek?
Parlamento çok karışacak bir kere. Yani burnunuza kötü kokular geliyorsa yanılmıyorsunuz demektir. Son 5-6 aydır en iyi göksel kombinasyonda bile bir başka bir yerden bir kazık var. Yani bir rahat yok son zamanlarda bize. Bu ara akrepler için olaylar fazla kritik.
Herkes birbirine bakıyor şu anda.
<laughs>
Stüdyoda gergin anlar.
Sevgili teraziler, sizin de para alanınızda ve çok çok para harcayacakları bir döneme giriyorlar.
Orası önemli benim için. İyi iyi harcasın harcasın sevgilimin burcu terazi.
Ekstra para, beklenmedik paralar.
<laughs> Geliyor mu ona?
Yok gidiyor.
Aa yazık, kıyamam. Gitmesin.
Evde su borusu patlayabilir. <laughs> Sana bu ne? Sana bu ne?